Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir e, crown geldi, yani yeni bir taç geldi. Bunu yapacağız. Bundan önce bunun malzemelerini, videosunu izleyin. Ondan sonra birlikte bu itemi yapalım. Evet, izlemiş olduğunuz videoda itemleri aldık. Şimdi sırasıyla droplayıp itemimizi alacağız arkadaşlar. Şu an Atahan G T World'ündeyim. Öncelikle ilk başta aldığımız altı V L'ye itemimizi dropluyoruz. Sonra beş yüz doksan sekiz aldığımız itemimizi dropluyoruz. Ve en son C C'yi dropluyoruz arkadaşlar. Ve Science ve arkadaşlar yeni item
Abi acayip güzel lan.
Touch böyle gözüküyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu tacın da, e, fiyatı şu anda on dokuz yirmi D L arası. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay. Arkadaşlar, e, bu videoyu izledikten sonra Atahan G T World'üne gelip bir, e, Atches veyahut da V I P alabilirsiniz. Atches'imiz, dur lan şunu nereden? Atches'imiz iki yüz elli World Lock süresiz. E, V I P'lerimiz ise yirmi World Lock arkadaşlar. Burada adminlerimiz oyunlar falan oynatıyor ve siz de admin olursanız böyle şeyler yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın tekrardan. Bakın şurada Ditch Game oynatıyoruz. Donate şeyimiz falan var. Burası neydi? Chest Game'di. Şurada da oyunlar falan var. Beklerim yani Atahan G T World'üne. Bu arada tekrar Rate'ye girdik. Bunun için gerçekten teşekkür ederim ve Rate beş yazmayı tekrardan unutmayın. Ventleri de uğrayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.